Profil.
Dursun'la birlikteyiz. Girişim Elektrik'te. Dursun, farklı bir galibiyet oldu. Sen de hat-trick yaptın bugün. Alışılagelmiş bir şey değil. Takım gayet iyi gidiyor gördüğümüz kadarıyla. Bir işlerlik var ama sen oyundan çıktın bir bölüm, sakatlandın. O bölümde biraz sanki durağanlaştı mı takım? Ne diyorsun? Senin faktörün çünkü bayağı önemli takım adına. Neler söyleyeceksin?
Ya şimdi öncelikle rakip takımın eline koluna sağlık. Hani skor aldanmasın, güzel maçtı yani ister istemez. Tatlı bir maçtı. İkinci soru olarak da hani olup olmama önemli değil. İster istemez uyum sağlayan bir şey olamıyor. Hani ara nokta olarak belki beni gördüler. Ben çıkınca biraz aksaklık oldu ama ona rağmen devam ettik gollerimize. Yani bir şekilde bunları üretmemiz gerekiyor çünkü yani hep bir oyuncu iki oyuncuya sabit kalmamamız gerekiyor takım olarak. Bugünkü oyun içinde herkesin eline koluna sağlık. Gökhan abiden kaleci, özellikle Ramazan Çam ikinci yarı geçti kaleye. Çok eline koluna sağlık, teşekkür ederim. Güzel oyun. Şimdilik oyunumuza göre bakarsak gayet iyiyiz. Yani ekstra bir şey yapmamız gerekiyorsa da yapıyoruz. Yoksa da oyunumuzu oynuyoruz. Tekrardan rakibin eline koluna sağlık. Önümüzdeki maçlara bakacağız tekrardan.
Bu sezon ciddi ciddi işte şampiyonluk vesaire konuşuluyor mu takım içerisinde? Bayağı iyisiniz çünkü bu sezon. Yani yine sağlam geliyorsunuz. Ama geçen sezona göre, geçen hafta da söylemiştiniz. Yani top oynayarak bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz diye. Ciddi ciddi konuşuyor musunuz? Nedir?
Ya öncelikle şöyle diyelim. Geçen haftaki maçtan örnek alalım. Normalde biz hep geriye düştüğümüzde istersen bir adrenalin, bir sinir deposu oluyoruz. Mesela geçen hafta 1-0 geriye düştük. Hiç moralimizi bozmadık. İşte oyunumuza döndük. Biz bunu çok geç algıladık. Ya bu problemimizi biz hep dedik dedik, bu sezon anca algılayabildik. Ya şampiyonluktan öte biz oyunu oynayalım, yenilelim tavrına döndük artık. Sinir katsayımız şudur budur artık bıraktık yani. 4 maçtır da herkes görmüştür yani önceki girişime göre. Ama şampiyonluk tabii dilimizde var istersen. Çünkü kaç sezondur final oynuyoruz, bir şey yapıyoruz, bir kupayı alamadık. İnşallah bu sezon olacak.
Peki, teşekkür ediyoruz. Başarılar.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Eyvallah. Görüşmek üzere.